1 1 2 1 1 1. Böyle daha iyi galiba ses. Ses geliyor mu? Yok ya, böyle de tırt ya. Ay sikeceğim. Şöyle tutmam lazım kulaklığı. Böyle tutarsak sallanınca cıgırtı yapıyor. Yok. Sallanınca cıgırtı yapıyor. Şimdi normale girdi mi?
Geri gelmiş aynı çizginin kenarına, bunlar bir tek çalışıyor.
Baba böyle daha iyi lan.
Harita nasıl gösteriyor haritayı?
Buradan da alıyor mu sesini?
Böyle geldim böyle boyun orada orada. Abi aslında
Ha, uzaktan almıyor. Uzak mesafeden ses almıyor. Ya, nasıl mikrofon kullanacağız anlamadım ki. Olur. <coughs> Buna kulaklık girmiyor. Abi bu mesafeden konuşacağız ya. Bu şekilde konuştuk mu sorun olacağını düşünmüyorum. <coughs> Ama bu cızıltı ne alaka? Bu cızıltıyı çözmem lazım.
Tutarsanız tutun dedim. <laughs> Ben dedim, biz bu ızdırabı çekiyoruz, siz bu ızdırabı çekmeyin dedim diyor. Nerede tutarsanız tutun dedim.
Bir yerden cızıltı geliyor ama.
Kocaman ya, görmüyor musun?
Yo yo, böyle iyi, böyle iyi, tamam. Böyle ses kalitesi güzel.
Eksi var ama.
Aynen böyle iyi.
Ne yapıyorsun? Erken açmış. Organize
Biraz şey işte şey geliyor.
Amına koyayım, suratıma baktın hemen bu kılıkla gidersen ha, ayıp olur. Yani aynı öyle, aynı öyle yaptım yani. Yok, gideceğim, gideceğim. Bir yerden de telefon bekliyorum. Gideceğim, ben şey yapacağım. Yok canım, taksiyle gideceğim ya. Ama ben yok ya, 7-8 çuval ya. Çok değil.
İki buçuğu niye almadık biz?
Yok buraya git. Hay Allah, ben de ötele gittim. Jandarma konuştu. Koca olan gibi. Geldim buraya falan dedim. İçimden işim var. Ben oraya falan
Dayı bana hayatı sorgulatıyor ya.
Gençlik olsun, böyle gelmedi, ben kendim her tarafını ben yaptırdım, bayağı bir.
Aleykümselam hacı abi.
Orada şurada.
Aleykümselam.
Hayvanlara girecek. Çocuk var. Çocuğu almış,
Hepsi
Niye çocuğu almaya gitmedin diye bir şey. Sen Yavuz bakıyor buna, bak bak diyor.
Hiçbir şey yok.
Köy kahvesi böyle işte. Ben de böyle en başa oturdum, böyle herkes izliyor.
Mecburen tam böyle şey bıraktılar orada. Şöyle gitme olsa çok yani bir şey oldu. Ben hepsi bir yerde alır
Ben geçen de söylediler, benim fıtık var ya Hakkı abi ya. Şimdi gideceğim 750 lira için fıtık bir kayacak. Uğraş dur.
Hakkı bize birader yetmiyor lan. Ama bu sabah erken açma işinde bir şey yapmış.
Yoksa biz yövmeye karşı değiliz. Her türlü yövmeye gideriz. Orada 1500 çuval yem indirdim, fıtık kaydı mı hayattan soğursun. Bizim burada hayat 8'de başlar. Bak 8'de başlar. Hayat 5.30'da başlar köyde. Bir gün zaten köyün hayvanlara giderken çekeceğim.
Tamam, bu saat kapat arası. Tam orada kapat.
<laughs> Abi ortam böyle işte. Köye gelirseniz genç olarak böyle bakarsınız.
Ya oyun olmuyor.
<coughs> Allah.
İnek doğdu. Akşama yakın da aldı. Baytaracık işte sancı kesecek abi. Gece bir dolaş. Ulan kalktım 12. 12'den geç geç. Aç. Bunu şu masaya, şu toprağın içine ama bunu orada da valla niye yapıyorsunuz orada? Mesela falan yani oğlum şöyle Esad abi yol maç vardı bir şey, Şampiyonlar Ligi maçı vardı. 12.30'da daha bu masada. Gerek yok ya.
Askerliği.
Sene hiçbir şey yok. Senin şimdi Mobletle geçtim, aha bağlama geldi içine, mobletle geçtim. Yani güzel. Oranın yerinde bağlama geliyor. Mesela bazı yerler kısa. Bir de daha haberlerden sonra da çarptılar. Eskiler, şimdi haberler şeysi kalmadı. Değişti. Önümüze şükür yani.